Ay Allah ya Rabbi ya. Ay mübarek hayvan. Kabakçı'da İstanbul, Çatalca, Kabakça'da iguana. <laughs>
<laughs> Yusuf abimi arayayım ben bari.
Allah Allah. Çok garip ya. Hakikaten yazık olur bu hayvana ya.
Ya gördün mü? <laughs> Bir ana ileride de ezilecek. Bilmez bir şey bu.
Vallahi bilmez ya. Şuraya bak, güzel güzelliğe bak ya.
Yusuf abi. Tam bu Kabakça'ya gelirken hani işçi toprak dökerdi yolun kenarına. Ha. Orada yeni bir hayvan türü var ya, iguana.
He?
Ha.
Abi.
Ya şurada da direğin tepesine çıktı, ezilecek oldu. Gelin bu hayvancı hemen alın, kurtarın gitsin ya.
Çok yazık o. Aynen ya, yazık olur ya.
Yolun yanına durdum ben arabayla. Ha? Yok yoruldu değil be, çıkardım o tel örgüyle çekilmiş ya yolun kenarına tel örgü. Ya onun direğin tepesine çıktı, orada durup.
Hayret bir şey abi.
Nerede? Ben kovaladım, direğin, direğin tepesine çıktı ben be.
Çok enteresan bir şey ya.
Ha?
Çuvalı yok kıracak.
Ya fotoğrafını çektim ben bu hayvanın.
Yok be abi. Ben video baya baya videoyu aldım ama.
İstersen bak arayayım bak WhatsApp'tan.
Kesin iguana ya. Renk değiştiriyor baksana.
Birisi almıştır bunu be ya. Yok be.